yalan söylemek büyük günahtır. Ebül Mehasin İbnül Cevzi Hazretleri Hanbeli fıkıh alimidir. Büyük alim Ebül Ferek İbnül Cevzi'nin oğlu olup, 580, miladi 1185'te Bağdat'ta doğdu. Babasından ve buradaki büyük alimlerden kıraat, tefsir, hadis, fıkıh dersleri tahsil etti. Müstansriye medresesinde Hanbeli mezhebi müderrisi olarak görev yaptı. 656 miladi 1258'de vefat etti. Bir dersinde şunları anlattı. Yalan söylemek haramdır, çok büyük günahtır. Ölmemek için leş yemek caiz olduğu gibi ölümden kurtulmak için yalan söylemek de caizdir. Yalanın caiz olduğu yerlerden bazıları şunlardır. Savaşta. Hazreti Ali radıyallahu anh otururken düşmanın biri, aniden karşısına kılıçla çıkıp, şimdi seni benim elimden kim kurtarabilir? der. Hazreti Ali de, parmağı ile adamın arkasını gösterip, peki dövüşelim. Fakat iki kişiyle mi? der. Düşman, arkamdaki kim diye bakınca, Hazreti Ali, kılıcını çekip, düşmanını zararsız hale getirir. Düşman, oturan insana yaptığı kendi hilesini görmeden, bana hile yaptın, der. Hazreti Ali de, ama asıl sen beni gafil avlayacaktın ya, der ve şu hadisi şerifi bildirir. Harp iledir. İki Müslümanı barıştırmak için, üç günden sonra dargın durmak günahtır. Dargın olan iki Müslümanı barıştırmak için aralarını bulucu yalan söylemek caizdir. İki Müslümanın aralarının açılmasını önlemek için, araları bozulmak üzere olan iki Müslümanın aralarının açılmasını önlemek için yalan söylemek caiz olur. İyiliğe vesile olan yalan, fitneye sebep olan doğrudan makbuldür. Eşi iyi geçinmek için, eşler birbirini idare etmek için yalan söyleyebilir. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, İbni Erkam Hazretleri, Hazreti Ömer'e, radıyallahu anhüma, eşim beni sevmiyor. Sevmediğini de yüzüme karşı söyledi. Böyle bir eş ile yaşamak istemem, dedi. Hazreti Ömer, kadına, niçin kocanızın yüzüne karşı öyle söylediniz? buyurdu. Kadın yalan söylememek için yoksa burada yalana izin var mıdır dedi. Hazreti Ömer elbette burada yalan söylemeye izin vardır. Bir kadın kocasını sevmese de onu üzmemek için yalan söylerse günah olmaz. buyurdu. Zalimden bir müslümanın bulunduğu yeri gizlemek için, müslümanın malını zalimlerden korumak için, müslümanı memnun etmek için Müslümanın günahını, sırrını ve ayıbını gizlemek için. Fakire ikram için. Haklı iken, karşısındakine sen haklısın demek. 7 Ekim 2020 Türkiye Gazetesi, Bizim Sayfa, Behbi Tülek.